İzmir'deki arkadaşların selamları var hepinize. Bayındır'daki arkadaşların selamları var. Sünnet olmayan dinden çıkar mı? Eğer sünnet olmayı sünnet olarak kabul eder ise dinden çıkmaz ama sünnet olmayı sünnet olarak reddederse bile bile o zaman bütün peygamberlerin sünneti olan ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin de sünneti olan bir şeyi reddettiğinden dolayı dinden çıkar. Bakın, sünnet olmayı, sünnet olduğunu bile bile reddederse dinden çıkar. Bir sünneti, meşhur olan bir sünneti. Meşhur demek bütün herkes biliyor onu. Bütün herkes kabullenmiş. Hani hadisler vardır, işte ahed hadislerin bir kişi yorumlamış, bir, bir kişi nakletmiştir. Hadisler vardır, meşhurdur. O meşhur hadisi birisi bile bile kasten reddederse, yok sayarsa, onu inkar ederse o, o da küfür ehli olmuş olur. O yüzden sarık sarmak sünnettir. Sarık sarmayı bir kimse ben saramıyorum diyebilir. Sarık sarmanın sünnetliğinden reddederse o kimse küfür ehli olur. Bunun gibi sünnet olmak sünnettir. Bunu yapamayabilir, ne bileyim yapmamıştır ama onun sünnetliğini inkar ederse o zaman küfre düşer. Allah muhafaza eylesin. Hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hacı olmak ya da ömreye gitmek veya Allah yolunda savaşmak haricinde gemiye binip denize açılmayın. Çünkü denizin altında ateş vardır, ateşin altında da deniz vardır buyuruyor. Açıklar mısınız? E, normalde aslında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin mucizelerinden birisidir. Gerçekten de Allah denizlerle aşağıdaki o lağma tabakasını, ateş tabakasını muhafaza eder, korur. Aslında biz ateşin üzerinde yaşayan Topluluğuyuz. Ateş bizim ayağımızın altında. Yani aşağıda bir lağma tabakası var. O gün için böyle bir lağma tabakasının olduğunu bilen yoktu. İlmen tespit edilmemişti. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri o günden aşağısının bugün lağma mı diyorlar, ne diyorlar mı? Mama. Ne uyarmıyorsunuz ya? Lağma nereden geldi ki?
Pilavdan.
Allah Allah. Hayırlısı. Biz o ateş tabakasının üzerinde o ateş tabakasını durduran ateş tabakasının dünya üzerine çıksa dünyayı helak eder biter. Kıyamet ayağımızın altında yani. Ve zaman zaman da o ateş tabakası yeryüzüne çıkmış, dünyayı helak etmiştir. Ve ateş, o ateş, ateş tabakasıyla alakalı ve oradaki ateşle alakalı çok muhabbet edilebilir. Çünkü o ateş daha önce dünyanın üzerindeydi. Dünya bir ateşti. Belli bir nurdan sonra ateşlikten çıkıp bu hale geldi. Süt kardeşliğinden bahseder misiniz? Kimlere süt kardeşi denir? Memeden emene süt kardeş denir. Memeden emene. Memeden bir ağız dolusu emerse bir ağız dolusu. O süt kardeştir. Ve aynı memeden emenler süt kardeş olur. Aynı memeden emenler. Kimisi süt kardeşin, süt kardeş olanın kardeşlerini de kardeş görüyor, öyle değil. Bir memeden kaç kişi emdi? Beş kişi. Beşi de süt kardeş olur. Devam etmiş. Bir, ne o? Biberona doldurulan ve emzirilen çocuk süt kardeş olur mu? Olur mu? Olur.
Evet. Annesinden sağ, sağ
Aferin. Evet. Eğer ki aynı anne demek, aynı annenin sütünü içmek demek. Yoksa aynı memeyi emmiş olsalar, fakat sütü bir ağız dolusu olmamış olsa süt kardeş olmuyor. Demek ki buradaki maksat aynı annenin sütünü içmek. Aynı süt, aynı annenin sütüyle karnını doyurmak. Yoksa boş memeyi emmiş olsa süt kardeş olmaz. Veya bir iki damla emmiş olsa süt kardeş olmaz. Veyahut da bir kaşık emmiş olsa süt kardeş olmaz. Bir ağız dolusu emmiş olması lazım. Veya bir ağız dolusu onun sütünü içmesi lazım. Bazıları doyuncaya kadar demiş ama Hanefiler bir ağız dolusunda ittifak etmişler.
Evlendikten sonra süt kardeşleri olduklarını öğrenen çift ne yapmalı? Allah ki Allah. Nikah düşer mi? Devam eder, düşer nikah. Bir kimse kardeşiyle bile bile nikahlı yaşaması caiz olmaz. Onların nikahları otomatikman düşer. Ne yazık ki toplumumuzda bu tip şeylere dikkat etmiyorlar. Allah bizi muhafaza eylesin. Üç İhlas Fatiha Şerif. Amin.
Ya Rabbi okumuş olduğumuz surelerden hasıl olan sevabı Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in ruhuna dedik. Vasıl eyle ya Rabbi. Adem Aleyhisselam ve her ikisi arasında gelmiş geçmiş bütün Peygamber Zişan Resul-i Kiram Efendilerimizin ruhlarına diledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Haberdar eyle ya Rabbi. Yar yar güzün Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Ömer Faruk, Osman Zünnüreyn, Ali Murtaza, İmam Hasan, İmam Hüseyin yetmiş iki Şuhada Hazretlerinin, Ashab-ı Kiram'ın Ehl-i Beyti Valide-i Muhterem annelerimizin, Peygamber Efendimizin annesi babasının ruhlarına, Cebrail, Mikail, İshak, Azrail, bütün melek efendilerimizin ruhlarına, İmamımız İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam-ı Şafii, İmam Malik, İmam Hanbel, İmam Maturidi, İmam Eş'ari, İmam Buhari, İmam Tirmizi, İmam İmameyn Hazretleri'nin ruhlarına ayrı ayrı ediledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Haberdar eyle ya Rabbi. Şefaatlerin, nimetlerin üzerlerimizden eksik eyleme ya Rabbi. Üç İhlas bir Fatiha-i Şerife. Amin. Ya Rabbi okumuş olduğumuz surelerden hasıl olan sevabı Pirimiz Piri Seyyid Abdülkadir Geylani, Seyyid Ahmet el-Rufai, Seyyid Ahmet el-Bedevi, Seyyid İbrahim Edusiki, Şeyh Ebu'l Hasan el-Şazeli, Şah-ı Nakşibendi Muhammed Batin Kadasallahu Sırrahu Şah Mevlana Celaleddin Rumi, Şah-ı Bektaş ve Hacı Bayram Veli Veysel Karani Mahmud Hüdayi, Mehmet Muhittin Üftade Hazretleri Piri Piri Hazretleri ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Haberdar eyle ya Rabbi. Şefaatlerin, nimetlerini üzerlerimizden eksik eyleme ya Rabbi. İhlas bir Fatiha-i Şerife.
Amin. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz surelerden hasıl olan sevabı bütün geçmiş evliyaların, velilerin, dervişlerin, mürşid-i kamillerin ruhlarına, hasreten Şeyhimiz, Üstadımız Bayındır Hacı Mustafa Efendi Hazretleri'nin ruhaniyeti kutsiyelerine hediyeledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Şan mürşid-i kamillerin ruhaniyetlerine hediyeledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Şu anda burada bulunan bulunmayan kardeşlerimizin ruhaniyetlerine hediyeledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Sultan Resulü'nün komutanların, askerlerin ruhaniyetlerine hediyeledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Haberdar eyle ya Rabbi. Cümlemizin şefaatlerini, nimetlerini üzerlerimizden eksik eyleme ya Rabbi.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah el-azim el-kerim ellezî la ilahe illâhu el hayyul kayyum ve etûbü ileyh.
Estağfirullahel azim. Ya Malikel mülkül kadim, Estağfirullahel azim. Estağfirullah, tubtu ilallah, ve enheytu kalbi an ma sivallah.
Estağfirullah aman ya Rabbi, min küllü zembin tövbe ya Rabbi.
Estağfirullah ya Rabbi, min külli zembin tövbe ya Rabbi. Estağfirullah ya Rabbi, min külli zembin tövbe ya Rabbi. Estağfirullah ya Rabbi, min külli zembin tövbe ya Rabbi. Estağfirullah ya Rabbi, min külli zembin tövbe ya Rabbi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Rahman, ya Rahim, ya Allah.
Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah.
Ya Maliku, Ya Kuddüs, Ya Allah.
Ya Maliku, Ya Kuddüs, Ya Allah. Ya Maliku, Ya Kuddüs, Ya Allah. Ya Maliku, Ya
Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Allah. Ya Deyyan, Ya Burhan, Ya Allah. Ya Sultan, Ya Subhan, Ya Allah. Ya Fettah, Ya Rezzak, Ya Allah. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Allah. Ya Allahümme
Salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efdal zikir kâlemennahu.
Muhammeden Resulullah. Cemiyel enbiya vel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
El Fatiha. Amin. Evet. Dur ya.